Hepinize selamlar arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. O Ses Türkiye Rap jüri faciasından sonra sizlere güzel bir haber vereceğim ve bu haber hakkında fikirlerimi kısaca sunacağım. Dün attığım O Ses Türkiye Rap videosunda tepki açıklama yapmıştı. Bir yarışmada jüri olacağını söylemişti vesaire demiştim. Videoyu kartlar kısmından izleyebilirsiniz. Tepkinin ve tepkiyle beraber Server Uraz, Aspova gibi isimlerin nerede jüri olacağı büyük ihtimalle belli oldu arkadaşlar. Gain diye bir sosyal medya platformu var. Gain'i Exxen tarzında düşünebilirsiniz ama Exxen'den iyi olduğunu düşünüyorum.
Burası ana akış ekranı. Senin için özel olarak oluşturulmuş yayın akışı burada. Daha fazlası için ekranı kaydır ve keşfetmeye başla. Karşında güncel içerikler, diziler, belgeseller, spor programları, kısa filmler, dahası da var. Yeni eklenenler, en çok izlenenler, sana özel sunulan akışlar ve sadece Gain'e özel bir yenilik. Canlı yayınlar.
Gain'in sahibi Gözde Akpınar. Gerçekten çalışanları tebrik etmek lazım. Bu platform kötü bir platforma benzemiyor ve daha da kaliteli olacakmış gibi duruyor. Daha tam üyelik fiyatları falan açıklanmadı. Bir süre ücretsiz olarak kullanılabilecek Gain, Tepki, Server Uraz ve Aspova'nın bu platformda rap ile alakalı bir içerikte bulunacağını rahatlıkla söyleyebilirim. Bu sonuca nereden vardığımı sizlere hemen sunuyorum arkadaşlar.
Ve iki önemli haberimiz daha var. Bunlardan birincisi, çok önemli bir rap yarışmasının jürisi oldum.
Şahsi görüşüm bu yarışmanın güzel olacağından yana. Hiç olmazsa rap hakkında konuşabilecek farklı tarzlara, stillere sahip insanlar seçilmiş. Hiç olmazsa bir popçuya kendini yorumlatmak zorunda kalmayacak insanlar. Hiç olmazsa rap yarışmasında flow, rhyme ve tarzlar hakkında yorumlar duyabileceğiz. Yorumlamalar çok daha bilgili kişiler tarafından yapılacak. Şahsen O Ses Türkiye Rap'te Hadise'nin veya Mero'nun veya Murda'nın çıkıp da aa şuradaki double rhyme ne kadar iyiydi veya burada redif yapmışsın iyi olmamış veya şuradaki melodic flow cidden müthişti tarzında yorumlar yapabileceğini düşünmüyorum. Server Uraz eski adıyla Piton neredeyse denemedik tarz bırakmamış bir adam. Battle desen, diss desen zamanında Olimpos'ta neler yaptığını az çok biliyorsunuzdur. Trap desen efsane lirik ve efsane vokaliyle üstünden geliyor. R and B desen çok başarılı işleri var. Ototune'u en bilinçli kullanan rapçiler arasında başlarda gelir kesinlikle. Bu arada Kanat'la feat'i olan Yokuşlarda parçasını da şiddetle öneririm. Dinlemediyseniz dinleyin bence. Tepki desen yıllardır yurt içi yurt dışı rap hakkında çoğu şeye hakim, terimlere hakim, farklı farklı şeyler deneyen, gençleri zaten destekleyen müthiş bir adam. Aspova desen bana kalırsa Türkiye'de en iyi trap parçalara imza atan rapçi. Taki ile ve M R F ile birlikte tabii ki. Yaptığı R and B parçalar, vokal kalitesi kusursuz. Bu adamlar kesinlikle oraya çıkan adamlara yardımcı olurlar ve çok izlenebilir bir iş olur. Tabii tutar mı tutmaz mı orasını bilemiyorum. Bu adamlar hit olmak için abuk subuk işler yapmıyorlar çünkü. Veya rapten çok anlarız, rap'i çok severiz, destek oluruz diye algılar oluşturup sadece gündem ve hit odaklı yarışma hazırlamıyorlar. Ne kadar bunları eleştirsem de bir acı gerçek var. Bu adamlar beni veya sizleri umursamıyorlar. Hatta bizler bir nebze onların işine yarıyoruz. Zaten hedef ilgi çekmek, merak uyandırmak ve yorum yaptırmak. Acun Ilıcalı yıllardır Türk halkının ilgisini çekecek yarışmalar yapıyor ve o yarışmalardan bir sürü şebek ünlü ediyor. O ünlü ettiği kişiler sayesinde izleyiciler üzerinden her saniye reklam koyarak bir sürü para kazanıyor. Eğer gerçekten Acun'un bu yarışmasından rahatsız olduysanız gidip Exxen'den izlememenizi öneririm. Adamın Murda'yı, Mero'yu, Hadise'yi jüri seçtiği gerçeği rüyalarıma bile girebilir cidden. Bazı yorumlar gördüm, Murda eğlenceli rap yapıyor, hep aynı şeyler mi olsun istiyorsunuz falan tarzında. Arkadaşlar Server Uraz'da, Aspova'da, Tepki'de gayet eğlenceli parçalar yaptılar. Ama hiçbirinde konu bütünlüğünü bozmadılar. Özellikle Server Uraz yaptığı afro trap işlerde ironileriyle, mizahsal eleştirileriyle ince, bazen de yeterince kalın göndermeler yaptı ve yapıyor. Dinleyicilerle alay eder gibi üç beş kelimeyle yirmi tane parça yapan bir adam iyi bir rapçi olmuyor arkadaşlar. Ben eğlenceli rap'e falan karşı değilim. Funny de yap, trap de yap. Benim için ilk esas samimiyet ve rap terimlerinin hakkından gelmek. Benim dediğim lafa göre de hareket etmek zorunda değilsiniz. Flow, rhyme, lyricality gibi rap terimlerinin anlamlarına bakıp Murda'nın parçalarına bakabilirsiniz. Daha dün Berkcan Güven'le Eksi diye bir parça yapmış. Bir dörtlüyü sizlere hemen aktarıyorum. on bin euro flat fee, üçlü kızlar lebi, o lil mama sexy, trippin on L S D. Bir de bu adamlar Türkçe rap ile anılıyorlar. Ama her parçalarında yabancı kelime Türkçe kelimeden fazla neredeyse. Bayağı bir ilginç. Ulan haterlar. Hadi tamam Murda'yı böyle savunun geçin de Hadiseyi bile savunan gördüm yorumlarda ya. Her neyse arkadaşlar, bu konuyu uzatmak istemiyorum. Dediğim gibi bu platformda bu içeriği hazırlayan kimse gerçekten tebrik hak ediyor. Ama şunu da demeden edemeyeceğim. Kaliteli bir sosyal medya platformunda Ceza, Sagopa, Fuat, Fuchs gibi üstadları jüri koltuğunda görmek isterdim. Biliyorsunuz defalarca söyledim ama gerçekten hayali bile çok hoş. Dördü de katılan yarışmacılara farklı açılardan bakar ve farklı açılardan yorum yaparlardı. Hem televizyonda olmadığı için orada protest battle'da duyardık. Tadında edilen küfürleri bipli veyahut kesik şekilde duymak zorunda da kalmazdık. Her neyse, bunu zaten geçenki videoda da yayınlarda da söyledim. Tekrara düşmeye gerek yok. Tabi bu bir hayal. Ben Sagopa'nın, Ceza'nın, Fuat'ın yan yana geleceğini pek sanmıyorum. Ama olabilecek bir şey düşünürsek de birbirleriyle iyi anlaşan ve rap konusunda uzmanlaşan fazlaca isim var bence. Her neyse canlarım, hayırlısı neyse o olsun. Videoyu beğenmeyi ve hala kanala abone değilseniz abone olarak bildirimleri açarak kolayca destek olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.